Evet.
Jantsa demiş Caner Bey.
Jantsa. Burada çok bol agresif hareketler izledik. Ama yanlış hatırlamıyorsam buradaki gelen bilançoyu da ben beğendim diye hatırlıyorum. Şimdi bir açıp bakacağım. Bilanço çok tatmin etmemiş. Ha, bu da daha almamışız 6 aylığı. Şimdi ilk çeyrek sonuçlarına baktım şöyle bir. Böyle çok çok parlak değil ama en azından satışlarda ve FAVÖK tarafında aşağı yukarı bir önceki yılın aynı seviyelerini korumayı başarmış ama kârda ciddi bir kayıp var. O da muhtemelen parasal pozisyon tarafından geliyor. Evet, net parasal pozisyon zararından. Şimdi bu kadar agresif harekete neden olabilecek bir bilanço akışı, temel bir akış yok. Dolayısıyla burada o hareket biraz ürkütücü. Mesela bu hisseyi neden 47 liraya gitti çok hızlı bir şekilde ve neden 47 liradan 22 liraya düştü? Açıklayabildiğim bir senaryo göremedim ben. Şöyle hızlıca baktığımda temel tarafta. Bir parça burada belli ki belli grupların mücadelesi var. Ama bunu bir kenara bıraktığımızda ikinci çeyrek bilançosunu gördükten sonra daha sağlıklı bir yorum yapabileceğimizin altını çizdikten sonra teknik resme baktığımda 200 günlük ortalamasının üzerinde net bir tutunma çabası var. Burada 26,5-27 seviyesi oldukça önemli ve kritik. Eğer burayı koruyabilirsek şuradaki görüntü ben bir daha 30'ların üzerine doğru böyle hatta 34-35 seviyesine doğru bir hareket yapabilirim izlenimi veriyor bana teknik resimde. Ama bunun için en azından bir temel motivasyona ihtiyacı olacaktır. O yüzden ikinci çeyrek bilançosunu yakından takip edelim. İyi bilançoyla 35 yolu açılır. Zayıf bir bilançoyla bir kere daha 22-23 seviyesi test edilebilir. 26 seviyesine ve bilançoyu yakından takip etsin yatırımcımız.